Merhaba. Bugün bunu, bu Dubai çikolatasını ve bu çikolatayı, bir de bu bubble tea deniyoruz. Hemen bunu açıyorum ve deniyorum. Şu şekilde çıkıyor. Ama şu şekilde kırıyorum. İçi şu şekilde, ben akışkan sanmama değil. Yani normal Dubai çikolatası daha güzel. Bunu çok beğenmedim öyle. Ama güzel. Tavsiye ederim yani denemek isteyen varsa. Bir de bunu deniyorum. Bu kırılmış. Şöyle. Bunu da hemen deniyorum. Dubai'dense bunu tercih ederim. Tercih edeyim. Bir de bu bubble tea deniyorum şimdi hemen. Böyle mayhoş bir tadı var. Biraz ekşi. Ve baloncukları da çok tatlı böyle. Ama normal ekşi, tatlı gibi bir şey. Yani bunu da öneririm. Yani bunları tercih ederim yani. Yiyebilirsiniz. Hepsi çok güzel. Görüşürüz.